Nereye bakıyorsun Emine?
Hiç ana, öyle.
Tayyar'ın yolu mu gözlüyorsan yoksa?
Yok ana, Tayyar'ın yolunu molunu gözledim. Aa.
O şerefsiz muhtar oradan mıydır?
Yok vallahi ben görmedim.
Ama her yerlere giderken gördün değil mi?
E dedim ya ana gördüm diye.
Ha. Ne dedin? Ona öğrettiklerimi söyledin mi?
Söyledim dedim ya ana.
Olsun sen yine de tekrarla, ne dedin?
Anam seni affetmemiş, affetmeye de hiç niyeti yokmuş dedim.
Nokta, noktayı da dedin mi?
Noktayı da dedim.
İyi demişsin. Bak bakalım o şerefsiz muhtar orada mıdır?
Yok ana.
Allah Allah, nerede bu acaba ya?
Selamun aleyküm Ömer abi.
Aleykümselam muhtarım, hoş geldin. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ömer abi, sende beşi bir yerde var mı?
Var tabii. Aha bunların hepsi beşi bir yerde.
Bu beşi bir yerde mi?
He ya, beşi bir yerde.
He. İşe yarar mı?
Ne yarar mı?
Yani beşi bir yerde işe yarar mı?
Ne işe yaramasını istediğine bağlı.
Ya bir gönül alma meselesi var Ömer abi. Hanım beni evden attı.
Yaramaz mı? Yarar tabii. Hangi kadın beşi bir yerdeye dayanabilir?
Dayanamaz değil mi?
He ya, dayanamaz.
Kesin mi?
Kesin kesin.
Beşi bir yerde.
He ya, beşi bir yerde.
İyiymiş ya. E kaç para bunlar Ömer abi?
3000 lira.
3 mü? O kadar eder mi?
Üçü bir yerde var. Onu vereyim.
Hı. O da az olmaz.
Yenge ne kadar kızdırdığına bağlı.
Kızdırdık ya. Kızdırdık yengeyi, kızdırdık çok.
Onun yanında bir de kaplumbağalı kolye verelim.
Kaplumbağa mı?
He ya, kaplumbağalı.
Ya. Yok öyle olmasın da. Kaplumbağalıyı boş versin. Sen bir tane beşi bir yerdeden ver bana.
Olur.
Kesin işe yarar değil.
Kesin kesin.
Tamam. Ha bundan sar bana bir tane.
Tamam.
Ya ablacığım bu güller ne kadar?
Sana tanesi 5 liradan olur yakışıklı.
5 mi? E ben gün şalvar ya gül o kadar para olur mu?
Yakışıklısın ama hiç de kibar sayılmazsın.
Ya ama ne edeyim sen de ona 5 lira dedim birden şiraze mi bozdun?
Kaç tane alacaksın peki?
İşte bilmiyorum onu ben kendi bütçeme göre bakacağım.
Misal tanesini 4 liradan versem kaç tane alırsın?
Bir tanesini gül başına 4 lira, 12 tane alırım.
Demek 50 liran var.
Evet, 50 lira var nasıl anladın ya?
Kimi için alacaksın bu cülleye sarı kafa?
Ben bu gülleri karım için alacağım. Aramız biraz bozuk onunla.
Öyle desene. Gönül almak içinse 30-40 gül almaya gerek yok. Ağzında tek bir gül atsın yeter.
Gülmüyorsun ağzımda.
Yaptığın hataları tekrarlamayacağına söz ver, özür dile, işte bu.
Vallahi bu kadar basit mi?
Bunu da yanında al, ona versin.
Parası.
İstemez kalsın.
Vallahi mi?
Benden olsun.
Ya karı beni affetse bu kadar sevinmezdim ha.